Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Bobby on beş kırk beş komutların hepsini size göstereceğim. Birincisi el hareketi. Bakın gördüğünüz gibi. Birincisi el hareketi. Bakın görüyorsunuz ki el hareketi. El hareketi yaptığınızda arkadaşlar kısa bir süreliğine eliniz yok oluyor. İkincisi yıldırımlı şimşek. Şöyle hemen göz el hareketimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın. Gördüğünüz gibi az önce yıldırımlı şimşek geldim. Hemen yapıyoruz el hareketimizi. Bir saniye arkadaşlar. El hareketimizi yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi geliyor. Bunu şimdi daha rahat göstereceğim. Havaya bakarak yapacağım bunu. Bir saniye arkadaşlar. Komutları kontrol edip geliyorum. Evet arkadaşlar, komutları kontrol edip geldim. Şimdi hemen yapıyoruz. El hareketimizi yaptık. Bakın geldiğiniz gibi yıldırımlı şimşek komutunu gösteriyorum. Bakın patlıyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini göstereceğim. Şimdi bir sürü bunları bitsin. Bunların hepsini kapatalım. Ee, şimdi yeni şeyimizi uçurma. Yatırma babayı, babayı kapatmayalım. Ondan sonra burada şimşek var. Kendim şimşek çaktırma vardı. Şunu da aktifleştirelim. Hı. Şimdi aktifli, aktifleştirdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bir saniye. Şimdi bütün komutlar burada. Değil aslında. Hemen bir saniye arkadaşlar. Şu an galiba yattık. Bir komutları kontrol etmem lazım. Şimşek komutu, şimşek çaktırma. El hareketi, yamulmayı aktif yapmadım ben ya. Yamulma yok. Nasıl ya? Ya, yamulmayı aktifleştirdim şimdi. Uçurtmayı kapatayım, onu sonra göstereceğim. Şimdi aa, uçurtmayı kapattık. Şimdi bakalım. El hareketi bu şimdi. Bu yatma şimdi. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bazı komutlar var. Hemen bunu hayatta kalmayı mı alsam? Yok. Almayayım. Şimdi hemen gelelim. <clears throat> Şimdi hemen üçüncü şahıs mıydı? Heh, bakın. Şu an yatıyoruz. Tabii.
Tam olmamış. Bu muydu? Heh. Bakın arkadaşlar şu an yatıyorum. Bu el hareketinin şeyi komutu. Bu yatma komutu, bu yamulma komutu. Bakın gördüğünüz gibi yamuldum. Bir daha yapayım. El hareketini yapıyoruz. Yattık. Yatırma komutu, yamulma kodu ve kendine şimşek çaktırma kodu. Ya baktığın yöne şimşek çaktırma komutu. Şimdi hemen baktığın yere şimşek çaktırma komutunu göstereyim hemen. Hemen. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu yatınca elleriniz gözükmüyor. Bu yamulunca da elleriniz böyle gözüküyor. Yine gösterdim. Şimdi el hareketimizi yapıyoruz. Ve bakın baktığım yere şimşek çaktırıyorum. E, koordinat almadım. İstersen buraya çarptırırım. İstersen şuraya çarptırırım. İstersen buraya çarptırırım. İstersen kafama çarptırırım. Yani koordinatla yapmadım bunu. Pardon arkadaşlar, biraz kastı. Eee şimdi bu yamulma bu. Bu kendine şimşek çaktırma. Şimdi şöyle böyle el Evet, şimdi ise yeni kopmamızı geçelim. Bunları kapatalım. Şimdi kafes, örs yağdırma, toprak, ters babi, bot iki miydi? Dur bakayım. Hı, bot iki aktifleştirdim. Şimdi el hareketi galiba bu, evet. El hareketi bu. Evet arkadaşlar, bu kafes oluşturma. Kevin'in el hareketini bulamadığım için bunu Bobby'ye kodladım. Öyle. Eğer arkadaşlar bunun daha fazlasını istiyorsanız kanalıma abone olup like atın da bilgisayarda bunu tuşa kodlamayı göstereyim size. Tuşa atamayı göstereyim. Şimdi böyle el hareketimizi yaptık. Şu an bakın kafes oluştu yanımda. El hareketimizi yaptık. Bazen dolduramıyor arkadaşlar. Onun için biraz ileri gideceğim. El hareketi bakın doldurdum. Böyle yaparak bir sürü kafes oluşturdum. Şimdi ondan sonra bu duvar örme. Duvar örme komutu. Bu biraz fazla duvar ördüm. Bunu yaptık. Böyle bir sürü oluşturdum mesela. Bu duvar örme, su örme diyelim. Çıkalım hemen. Bakın böyle su ördük bir sürü. Bu da şimdi eğer yaptık bu. Yine su ördüm arkadaşlar. Bu ise Allah Allah. Heh. Şimdi ters Bobby komutu bu. Bana göre ters Bobby gibi geldi. Tabii hemen bakalım. Ters Bobby komutunu gösteriyorum. Burada burada hiçbir kaynak paketi yoktur. Bakın aktiftir. Bunlar aktiftir. Bakın etkin olan sadece doku paketi var. Bakın e, hiçbiri etkin değil. De video diyelim üçüncü şahıs önden. Ve bakın hemen dur. Bakın ters Bobby böyle hani vücudu, göğsü ve kafası aşağı gidiyor. Ayağı ise yukarı çıkıyor öyle. Şimdi hemen el hareketimizi yaparım. Şimdi su olduk yine. Ee, başka başka ne var? Heh. Örs yağdırma mı? Heh. Bakın arkadaşlar. Bir el, el hareketi yapıyorum. Hemen el hareketimizi yapalım. Bu örs yağdırma. El hareketimizi yaptık ve bakın örs yağdı. Arkama örs yağdırdım. Gel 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 gel. El hareketi. Bakın örs yağdırdım. Bu neymiş? Bu da e, oyununa bot sokma oyuna. Bakın. Böyle. Bir tane daha yaptım da onu tam ayarlayamadım. Bakın bu da Join the Game yapmaya çalıştım. Olmadı. <clears throat> Evet arkadaşlar, bütün kodlar bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.